Kalıbımızın dış hatlardan kopyasını aldık. Şimdi burada 1,5, burada 2,5-3 santim dönüşümüz var. Paçada da 1,5, bu yandan 1 santim dönüşümüz var. Burada da 1, burada da 2,5 santimlik dönüşlerimizde kalıbımızı kopyadan sonra hemen yapıyoruz. 2 santim, 1,5 santim, 1 santim. Burası ön, burası arka oldu. Burayı da ön arka farkımızı yaptık. Burası da cebimizin yeri. Cebimizin şurasını da çizelim. Şöyle. Burası da cep torbamız. Şu şekilde. Şimdi kalıbımızı bitirdik. Renklendirdik. Arka ve ön olarak bitmiş olarak ayırdık. Yeşiller normal cebimiz. Pembe olan arka cep. Turuncu olan arka pens. Bu şekilde kalıbımızı bitirdik. Kopyasını alıp dikiş paylarını vereceğiz.